Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisi oyuncularının kamera arkası yepyeni kareleri geldi. Setten gelen yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.